N B A gündemine yön veren program Hava Atışı'na kaldığı yerden devam ediyoruz. Trade Deadline yorumunda Part iki ile beraber karşınızdayız. Hız kesmeden
Çok yakın dediğimiz bu kadar yakındı işte.
tabii on parmaktan sonra dedik ya işte Mehmet Ali Erbil hesabı.
Aynen. Evet.
Şimdi devam ediyoruz. Aynı hızımızla devam ediyoruz. Takas döneminin bir diğer hızlı takımı Magic ve Denver'ın yanında onlar da bayağı hızlılardı. Miami Heat'le başlıyoruz. Miami Heat Sacramento esaretinden Nemanja Bjelica'yı kurtardı.
Lakers'ın almadığı, kurtaramadığı adam artık Miami'de verim yapmaya geliyor.
Ee, ve Harkless ve Chris Silva'yı verdiler sadece. Harkless'ın oynamadığını da düşünürsen, Harkless'ın da adam gibi oynamadığını düşünürsen çok temiz takas.
Yani kimseyi vermediler kısacası. Yani.
Olynyk'in verimli oynayan versiyonu, oyun aklı katan versiyonu. Spo kardeşim değerlendirir onu.
Olin, Olynyk'in Allah belasını versin. Zaten Olynyk'i de yolladılar da. Neyse değiniriz ona. Abi Bjelica hele şükür bak. Kaç senedir N B A'de ilk defa adam akıllı bir playoff koşusu görecek. Vallahi çok mutluyum. Adam bir gitti. Minnesota Timberwolves, Sacramento Kings. Kardeşim böyle esaret olur mu ya? Yani yazık yani. Bu da insan.
Tim, Timberwolves zaten tarihin en kötü franchise.
Yok, Timberwolves değil oğlum. Keşke Timberwolves döneminde oynasaydı, en azından playoff gördü.
<laughs>
Gerçi gördü sanırım orada da.
Ve sonra Oladipo'yu da aldılar.
Değil mi kardeşim?
Zaten Oladipo'nun beni takaslayın deyip o takım otobüslerinde şey yapması sonuç verdi sonunda.
Hah. Ya panik hamlesi.
Evet adam
Oladipo tamamen panik hamlesi. Ee, Kyle Lowry takası Toronto ile sıkı-, çıkmaza girince, çünkü Toronto muhtemelen He-, Herro iz-, Tyler Herro istemiş. Onlar da hayır demiş. Ta-, panik hamlesiyle Victor Oladipo'yu aldılar. Avery Bradley, Kelly Olynyk ve iki bin yirmi iki swap hakkı verdiler. Yani aslında hiçbir şey vermediler.
aynen. Zaten Avery Bradley hiç istediklerini vermiyordu bu sene. Olynyk desen zaten yani sakatlıyordu milleti. Ee, Yani vasfı oydu.
Ya stretch five işte.
Ee, Pick swap iki bin yirmi ikideki pick swap'ta yani çok bir değeri yok zaten. Miami Jimmy Butler o, o sene de oynayacak. O sene de bam olacak falan.
Bir de Houston o sene yatacak.
İyi bir takım olacak yine.
Bir de Houston o sene yatacak.
Yani.
O yüzden değersiz.
Hı.
Çok yani Oladipo'da Oladipo için artık son şans.
Ya Oladipo'yu da şeyden aldılar bence. Yani şimdi free agency'ye giriyorlar. Antetokounmpo Bucks'a kal- kalacak ya hani. Baktılar kimse yok gerçekten. Gerekirse Oladipo'ya kontrat verirler. Çok iyi giderse.
Ya Oladipo tutarsa iyi transfer.
Olabilir yani.
Yani oynayabileceği takım Miami. Disiplin kültürde savunması zaten belli bir seviyenin üstünde.
Ha aynen.
Hücumda da kültüre adapte olabilirse o adam katkı verir yani oynanabilecek bir kumar. Yani tavan arttırıcı bir hamle yani.
Abi de
Daha çok hani Oladipo gidecek, gelecek, her şey çözülecek gibi değil. Takımın o son Hani finale belki eskaza kendimizi atarsak daha ek silahımız nasıl olur hamlesi bence.
ya işte. Ya bir de çok
Yani Houston'daki o şuursuz gibi oynamaz ya.
Ya evet.
Butler, Adebayo'su, Herro'su varken, Dragic'i varken Victor Oladipo şuursuzluk yapmaz. Zaten Spo onu döver yani.
ya bir de şey bir de çok ucuza bir kumar.
Spo dövmezse Riley döver ya.
Abi de çok ucuza yani kumar bile değil.
Yani.
Avery Bradley zaten kaç maçtır oynamıyor. Gene sakat filan. Olynyk, Olynyk'in faydası belli zaten. Olayı üçlük atmasaydı Bjelica'yla boşa çıkardılar o olayı. Yani gene kanatları dizdiler. Oladipo fizikli bir oyuncu. Oladipo, Bjelica, Ariza, Iguodala, Adebayo gene dizdiler kanatları.
Ya
Tertemiz bir takım.
yine aynı işte aynı şeye geldiler. Hani belki bu sene bile yine görebiliriz yani. Sürpriz bir şekilde yine takımları eleyebilir.
Yok ya final çok zor ama
Ya Milwaukee Bucks'la Milwaukee Bucks'la eşleşirlerse bence Milwaukee hayranları biraz yine titremeli yani.
abi yok ya o
<laughs>
Evet,
kadar
Gurur şeyle söyleyemiyorum yani.
tabii ki.
Milwaukee ezer geçer hala diyemiyorum.
ya o kadar da değil ama ya o kadar da değil artık şey çünkü takım yani güzel.
Bak. Yani,
Geçen sene bubble oldu, biraz sürpriz oldu. Sürpriz faktörü çok da yani Orlando'du lan zaten bubble. Millet o kadar yol gitti de Miami ile Orlando arası zaten Ankara Eskişehir gibi bir şey de.
Miami tekrardan iddialı oldu bence. Yani onu
Yani gene
ya evet.
üçlüye koyarız artık.
abi yok gene büyük oynadılar.
Houston
Elini çat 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 gene Riley Reis oyununu oynadı.
ya iyi bir takım sahibi ve iyi bir G M.
Takım sahibi değil.
Örnek Miami.
Riley sadece şey.
Riley yapıyor da takım sahibi de yine şey izin ya şey yapıyor yani, takım sahibi gerektiğinde parayı koyuyor ve yani ek hamleleri falan
Sana
Tabii.
böyle çok müsaade ediyor. Onu kastediyorum. Yani bu takım kazanmak istiyor.
Ha tabii.
Her zaman kazanmak için hamleleri yapıyor. Yani çok başarılı bir takım genel olarak Miami Heat. Tebrik ediyoruz.
İşte Riley, Riley gibi bir manyağın etkisi. Heat dedik.
Ya Houston için de şey diyebiliriz çok kısaca. Yani hani Oladipo'yu hiçbir şey için kaybetmektense en azından iki üç bir şey alalım dediler.
Yok Oladipo'yu hakikaten hiçbir şey için kaybettiler. İşte tutarlarsa seneye Avery Bradley var.
İşte yani
Takım opsiyonlu.
Buyout olur bence.
ya pick aldı en azından bir tane yani onun için.
Buyout olur bence.
Abi o yok buyout değil zaten takım opsiyonu.
Zaten demek ki kimse çıkmamış Oladipo'ya bir şey yani.
Tutarlarsa tutarlar. Tutmazlarsa da tutmazlar yani.
Yok ben pick swap'ı diyorum da hani yani
Ha swap yok, swap da gitmeyecek. Zaten Houston iki bin yirmi ikide tanking yapacak.
ya teknik olarak yine hiçbir şey de ya en azından ne bileyim ya işte. Demek ki şey, teklif çıkmamış.
Ya işte Oladipo ne kadar abi Oladipo ne kadar ortalığı karıştırdıysa işte hesap et.
Belki potansiyel yani. Çok küçük ama yani.
Neyse Oladipo'ya geçelim.
Yani.
Biraz daha güzel biraz daha güzel olaylara geçelim.
Diğerlerine geç.
Philadelphia gene cesur bir hamle. Gene Daryl Morey. Ee, takımın yedek oyun kurucu sorununu çözdüler. George Hill'i getirdiler üçlü takasla.
Ee, üçlü takasta Terrence Ferguson Philadelphia'dan New York'a gitti. Ee, Tony Bradley Philadelphia'dan Oklahoma'ya gitti. Austin Rivers New York'tan Oklahoma'ya gitti. Oklahoma Philadelphia'dan iki tane ikinci tur aldı. Ve Ignas Brazdeikis New York'tan Philadelphia'ya gitti. Yani bunu çok
Ee, Oklahoma on yedi first round, on yedi second round'la N B A'de var olan bütün draft picklerini toplamaya devam ediyor. Ee,
ala.
Yakında
Philadelphia tarafında da alan açan, oyun aklı olan, Daryl Morey hamlesi güvenebileceğim bir tane adam. Yani biraz daha derinliğe hamle.
Aynen. Rotasyona birini kattın. Ben Simmons'ı biraz daha kanat rotasyonuna ekleme şansı yarattın. George Hill de zaten buraları yaşamış bir oyuncu. Tecrübesi, oyun aklı, her şeyi var. Üçlüğü de var, savunması da var. Tertemiz hamle. Lazımdı Philadelphia'ya.
yani evet. Oklahoma'da artık utanmasa şey draft günü pan- plakaları, panelleri falan bile satın alacaklar. Hani şey okur ya biri çıkar böyle okur, eskiden David Stern okurdu. Utanmasa şimdi Oklahoma'nın Sam Presti gidecek abi. Şeyde kürsüye çıkacak. Draft haklarını ok- ok- okuyacak. Yani birinci sıradan Oklahoma City Thunder şunu seçti. İkinci sıradan şunu seçti. Üçüncü sıradan bunu seçti falan.
İşte gidişat o.
Utanmasa draft'ı satın alacaklar. Yani hani top top makinesi falan var ya, utanmasa onu da satın alacaklar yani. Neyse bakalım.
Alır. Abi o kadroya alınır da.
Alır.
Neyse.
Ya şeyi konuştuk ya zaten. altı tane birinci tur, yedi tane birinci tur. Bak altı tanesini Bradley Beal'e, yedi tanesini Towns'a verse yarın şaşırmazdık ama yapmadılar yani.
Yani neyse o, o da yapılabilir hala. Ki iki bin yirmi bir yazında belki yaparlar diyelim.
Yaparlar yani.
Devam edelim. Ve şimdi biraz daha contender takımlar arasına geçelim. Mesela Toronto kadroyu dağıttı. Biraz Lowry takası için dağıttılar ama olmadı. Ee, Matt Thomas'la Terence Davis ikinci tur hakları için gitti. Matt Thomas Utah'a gitti. Utah şutör, şutöre kavuştu. Ee, Terence Davis de gene yanlış hatırlamıyorsam Sacramento'ya gitti. Kontrol edelim. Terence Davis de gene ikinci tur hakkı için.
Çok önemli bir hamle değil.
Önemli değil. Zaten şey için açtılar onu. Adını getir. Lowry giderse işte dörde birlik Lowry takası falan için. Evet, Sacramento'ya gitti Terence Davis de. Onun için.
Utah'da yirmi kişilik rotasyona falan çıktı artık yani.
Ya, e işte.
Hani bir, bir adam daha eklediler yani.
Yani onun için yaptılar. Ellerinde patladı. Toronto'nun tek takasına geçelim o zaman. Mühim takasına. Norman Powell Portland'a gitti. Gary Trent Junior ve Rodney Hood'u da Toronto yolunu tuttu. Ya Hood artık hayal kırıklığı. Geçen sezon aşırı kopardı. Gerçek manasında bir hayal kırıklığı. Gary Trent'in de sözleşmesi bitiyordu. Bence güzel bir takasla Portland ligin en iyi üçüncü şutörünü,
Ya Portland çok
Tavan yükseltti.
aktif olan en iyi ligin en iyi üçüncü şutörünü aldılar. Gary Trent'e de belki kontrat performansıydı. O riske de girmediler. Toronto uğraşsın abi. Boş ver. Ne sen uğraşacaksın?
çok çok temiz kitledi ya. Yani Portland Toronto'ya çok temiz kitledi ya.
Abi bel, ya kitleme olarak değil, belki parlar. Belki devam ettirir. Bilmiyorum. Onu Toronto bulsun.
Powell bu kadar formdayken maç başına yirmi sayı üretiyorken bench'ten gelip almamak.
Ya evet. Bir de savunması da var yani. Hani Trent'in falan savunması yoktu. Hood desen oynamıyordu.
Abi bir de
Şimdi Norman Powell savunma da yapıyor. E, e, verimli de bu adam.
ya bir de ya bir de esas şey Rod, Rodney Hood eksi yazıyordu.
Yani tertemiz.
Rodney Hood'un eksisinden kurtulmaları bile artı yani.
Evet.
Ee, o zaman devam edelim. Rajon Rondo yazın beklenen hamle sonunda gerçekleşti. Rajon Rondo Clippers oyuncusu. Ee, neye karşılık gitti? Lou Williams ve iki tane ikinci tur Atlanta Hawks'a gitti. Rajon Rondo için.
Yani Lou Williams biraz fazlalıktı artık bu sene. Rajon Rondo oyun aklı, asıl liderlik. Playoff'taki büyük anlarda da performansını biliyoruz. Clippers kırılgan bir takım ve onu biraz daha bir araya getirebilecek. Takımın saha içi koçu. Çünkü Kawhi ne kadar çok iyi bir oyuncu olsa da o saha içi koçluk işlerini beceren bir oyuncu değil, yapan bir oyuncu değil. Paul George zaten kendi kendine hani sahanın ortasına bokunu bırakan bir oyuncu. Bunları böyle biraz
Kardeşim çocuklar izliyor bunu.
haşlayabilecek bir lider, psikopat iyi anlamda.
Bugün değil. <laughs>
Yani biz se- sezon başı işte takas dedikodusu çıktığı zaman dediklerimizden farklı bir şey söylemeyeceğiz. Zaten Rajon Rondo normal sezonda performans pek vermeyeceğini tahmin ediyorduk.
Yani Rondo sakatlandı.
Playoff, Playoff P.
Elle mi ne, elle mi ne kırdı. Yani ama yani Rajon Rondo artık bir oyun aklı katması lazım. Reggie Jackson, Reggie Jackson'a kalmaz o iş. Ee, onun haricinde işte sağ içi koç. Clippers'ın iki sorunu vardı. Biri mobil pivot. Ibaka ile çözdüler. Öbürü de sağ içi koç. Onu da Rondo ile çözdüler. Clippers artık mazereti çok da kalmadı yani. Sakatlık falan olmadığı sürece.
İstediğini aldılar. Rotasyonları hazır. Yıldızları hazır. Koç hazır. Her şey hazır yani.
Aynen öyle. Abi artık olması lazım. Yani olamıyorsanız da bilemiyorum.
Tamam.
Biraz sorgulayın kendinizi. Bu arada olamazlarsa Kawhi da gidebilir ha. iki bin yirmi birde.
Olunamayacaksa Clippers hakkında çok sert konuşacağım ve bütün Clippers taraftarlarını üzeceğim.
Şimdi Kawhi
Kardeşim Clippers taraftarı zaten yedi kişi var.
Hı?
Clippers taraftarı zaten yedi kişi mi ne?
İşte onları üzeceğim.
Yani yedi kişiyi üzmeye değer mi ya? Neyse. Ee, Clippers'ın artık mazereti kalmadı diyebiliriz. Ve günün en son takası, en bomba takası. J J Redick ve Nicola Melli Dallas'a gitti. Kar-, e, Wesley Iwundu, James Johnson ve bir tane de ikinci turda New Orleans Pelicans'a gitti.
Dallas hiçbir şey vermedi. Yine bak Seth Curry'nin gitmesiyle şut, şutlarını kaybetmişlerdi. Josh Richardson iyi, severim. Savunma falan yapar ama şutu çok çok iyi değil. Şimdi sen Seth şeyi alıyorsun. Bu iki adam alıyorsun. Melli'yi alıyorsun. Redick'i alıyorsun. Zaten Redick'in şutunu bilmeyen kalmamıştır artık yani N B A'yi takip eden insanlar olarak.
Tabii canım.
Melli, Melli'nin de şutu gayet iyi. Yani Stan, Stan Van Gundy şeyde New Orleans'ta al, illallah ettirdi o adama da. Neyse ondan da kurtuldu. Şimdi Dallas istese Josh Richardson'la Redick'i yan yana oynatır. İstese Josh Richardson'la Melli, istese Melli ile Redick'i oynatır. Çok iyi şut rotasyonları falan dizer. Doncic'in etrafında herkes şut atıyor. Düşünsene takımda yani. Hani zaten James Johnson falan da oynadığı yoktu yani. O bir kenara bıraktın. Yani Redick, Melli, Doncic, Porzingis, hani bir tane daha flex adam da yani. Hadi, hadi Richardson oynattın, kısa beş falan oynuyorsun diyelim ki ya da başka bir adam getirdin. Ya herkesin üçlüğü iyi yani. Hani kimi durduracaksın? Zaten Doncic'e double team getirmen gerekiyor genelde. Yani Dallas yine çok sağlam hamleler yaptı. Neredeyse hiçbir şey vermeden. Yine Avrupalı, Avrupalı da aldılar. Yani Dallas yani çok sağlam hamle. Ee, yine playoff'larda falan derinlikleri hazır oldu. O yüzden tebrik ediyoruz Dallas'ı.
Ee, ekleyecek çok bir şeyim yok. Kısa bir şeyle gireceğim. Ya bu işte Lakers neden Kyle Lowry'yi almadı? Yok bilmem ne. Ya zaten iki oyuncusu iki süperstarı takas. Bu yani sakat. Bu takım iki süperstarın çevresinde kuruldu. İki süperstar olmayınca bu takım zaten maç kazanamayacak. Klasik Lakers taraftarları çok galeyana geliyor. Yok onu verelim, bunu verelim diye. Yani kimle oynayacaksın kardeşim?
<laughs> Üç kişi sahaya çıkacaksın.
Yani Kyle Lowry'yi aldığın zaman
<laughs> Yani hani
Kyle Lowry'de şeyle mi oynayacaksın? Damian Jones'la mı oynayacaksın? Kimle oynayacaksın?
<laughs> Norton Tucker koyarsın.
Bu iki adamın
E işte.
<laughs> Yani Kyle Kuzma altıncı adam olur falan.
bu iki adamın bu iki adamın dönmesini bekleyeceksiniz.
<laughs>
Yani yapacak bir şey yok.
Ya Lakers'ın çaresi de yok zaten.
Ve koç staffını tebrik ediyorum. Buyout'tan Drummond, Avery Bradley gibi adaylar çıkarsa artık onlardan bir tanesini alırlar. Başka bir şey eklemeyeceğim.
Drummond'dan yani Drummond'dan bilmiyorum artık ne olur ama başka ne olmuş bakalım.
Birini alırlar ya.
LaMarcus Aldridge var bir de buyout'ta. O da önemli.
LaMarcus Aldridge şu an boşa çıktı. An itibariyle.
Aynen.
Resmi olarak.
Aldridge Portland'a gider gibi görüyorum ben. Yani muhtemelen o olacak.
Yani Aldridge'in Miami yazıyorlar yalnız ha.
Ama uf,
Aldridge yani front runner olarak Miami gösteriliyor en büyük aday olarak ki bence oraya da gider.
çok temiz olur.
Ama yani işte Aldridge artık yaşlı.
Çok temiz olur ya. Yani
Eskisi değil.
ama Miami'nin derinliğine gider ya. Iguodala da geçen sene mesela iş gördü Miami'de biraz. Bu sene yaşlı artık olmuyor hani.
Olsun.
Ama, ama bir sene işini yaptı yani.
Olsun. Iguodala, Iguodala pota altı değil.
Ya tabii. Gerekirse şutunu yine atar, yine savunur, kanat savunmasını falan yapar.
Iguodala kanat.
Yine değerli bir parça hala da. Ya işte her sene bayağı bir düşüşteler. Aldridge hala bu sene bence gayet katkı verebilir yani Miami'ye gitse. Mesela Boston'a bile iyi gider de işte Boston'a gitmez yani.
İşte belli değil. Yani
Vergi yani.
Onu zaten sonraki videoda belli olur. Kısa bir başlangıç değiniriz yani.
Aynen. Free agent'ların nereye, serbest piyasaya çıkmış oyuncuların nereye gittikleri üzerine, buyout'ların sonuçları üzerine yine bir videoda da tekrardan sizlerle buluştururuz bütün haberleri.
aynen öyle. Tabii. O zaman kapatalım artık.
Ee,
Geç oldu.
Hı hı.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, hoşça kalın.
Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Ee, haberleri öğrendiğimiz e, anda yine sizlerle beraber bir videoyla e, karşınızda olacağız. E, teşekkür ederiz izlediğiniz için. E, tekrardan görüşmek üzere sonraki videoda.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.